Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yani İstanbul Gazi Osman Paşa'dan gerçekleştiriyoruz. Yanımızda değerli bir kardeşimiz var. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Elhamdülillah abi.
Allah daha iyilesin. Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyorsun.
Hasan Işık olarak, ilahi sanatçısı olarak sizi takip ediyoruz abi.
Evet. Eyvallah. Hasan Hocam, bir karşılaşamadık ama burada tesadüf değil mi? Karşılaştık.
Tevafuk diyelim, Allah karşılaştı, karşılaştık abi.
Aynen. Nasıl? İyisin, sağlığın, sıhhatin.
Elhamdülillah abi.
Bir rahatsızlık geçirdin.
Geçirdim. İşte babam rahmetli oldu. İşte annem hep imtihan dünyası ya.
Allah mekanını cennet eylesin.
Onun için Rabbim sağlıktan ayırmasın.
İmtihan.
Dünya işi bir şekilde halloluyor. Yani Allah sağlıktan bizi ayırmasın.
Ha.
Hayat devam ediyor abi. Seni gördüm daha mutlu oldum.
Eyvallah.
Bak o kadar Sarıyer'e gelme nasip olmadı. Bak nerede karşılaştık değil mi abi?
Evet, geldim bir aradım seni, yoğurdun derken bugün burada daha kavuşmak insan insana kavuşur değil mi Hasan Hocam?
Evet, evet, evet. Evet, benim esas memleketim Karabük ama anne tarafım Rize Kalkandere.
Evet. Evet, Kalkandere'ye buradan selamlar gönderiyoruz. Yaş kaç oldu Hasan Hoca?
49 abi.
49. Değerli izleyiciler, Hasan Hoca'yı evlendiremedim. Maalesef yani
Şimdi rahmetli dedem gibi ettim bana.
yok yok. İnşallah. Şimdi Hasan Hoca bu var ya bir nasip kısmet meselesidir.
<laughs> Üç kader vardır abi.
Evet.
Kaderi mutlak. Doğum, ölüm, evlilik. Cenab-ı Allah yazar.
Aynen. Bir de niyet de çok önemli. Şimdi ben bazen böyle görüyorum 40 yaşına 50 yaşına evlenenler var. İşin yerinde, gücün yerinde yani 10 numara bir insansın benim gözümde.
Allah razı olsun abi.
He, ama inşallah Hasan Hoca'yı da bekarlık yaradanımız ne diyor? Evlenin.
Yani radara mı yakalandık abi?
Yok yok. Zaten yok.
<laughs>
Yok şey olarak diyorum yani.
Ya abi çok doğru diyorsun diye.
Sen zaten o.
Evlenen diyor dinini tamamlar diyor ama bazen de işte bizim istediğimiz gibi hayat gitmiyor yani bak. Şimdi ahir zamandayız ya bak.
Evet.
Şimdi tabii ki bize bir adım atıyoruz. O ayrı bir konu. Şimdi benim felçli bir annem var. 2 ay önce rahmetli rahmete kavuşan babam var yatalak.
Evet.
Ben onları koltuğumun altına aldım.
Allah. Zaten onlara bakmaktan dolayı evliliğini biraz askıya aldın ama inşallah babanın, annenin duasını zaten almışsın.
İnşallah.
İnşallah evlendiğin zaman ruhen zaten onlar hissediyor değil mi evlendiğini? Kısmet kapı açılır hayırlısıyla.
Aynen. Aynen abi. Aynen.
Kaç kardeşsiniz Hasan Hoca?
5 kardeşiz abi.
Kaç numara Hasan Hoca?
Ben ortancayım.
Orta, orta. Ne işte çalıştın? Bir sektördeydin değil mi?
Bir kamuda bir bölüm, bir sektörde çalışıyorum kamuda.
Kamuda. Emekli oldun oradan.
Olmadım, devam ediyorum abi. Yoksa ilahi, sadece ilahiye kalmıştı da bir aşk kalmıştı.
Daha, ha, ha, öyle değil mi? Aslında Yaptı mı hocalık, yaptı mı imamlık?
Ya imamlık değil abi yani ilahiyat bitirdim aynı zamanda.
İle.
İkinci İktisat Fakültesi bitirdim.
Ha. Evet.
İkinci üniversite olarak da ilahiyatı bitirdim. Üçüncü de radyo televizyon okuyorum şu an.
Radyo, televizyon. Kendimi diyorsun geliştiriyorum.
Yani geliştirmek lazım abi bunu.
Tabii yani bu şimdi
Hayat çünkü devam ediyor. Kovalamaca tabiri caizse.
evet benim şimdi Allah rahmet eylesin bir tane doktor vardı İhsan Gençtürk. Onu rahmetle anıyoruz. Yaşlı ama rahmetli babamın arkadaşıydı. Benimle de böyle dostluğu devam ederdi. Böyle çok güzel, çok severdi beni. Arardım onu. Neredesin? Filan yerde tahsil görmeye. Yeni buluşlar. Bak doktor. Anlıyor musun? Yani adam 70 yaşında yine yeni buluşlar içerisinde.
Evet.
Değil mi? Şimdi Hasan Hoca da aynı ama güzel ilahiler okuyor. Televizyon programları yaptım bu arada.
Evet. Sen de abi kendi kültür enstitüsü olarak tabii ki Karadeniz'in, Doğu Karadeniz'imizin tanıtımını da yapıyorsun. Allah razı olsun abi.
Evet. Böyle insanları da arşiv diyoruz. Ölenler oluyor. Sevdikleriyle buluşturuyoruz. Biliyorsun bu yayınlar dünyanın her tarafında izleniyor.
Eyvallah.
Bu kameraya devamlı taşıyamıyoruz ama bu da aynı vazifeyi görüyor.
Değil mi?
Hemen çıkarıyoruz. O anda bir dakika sonra da ne olacağımız belli değil, değil mi Hasan Hoca?
Amenna, amenna, amenna.
Evet Hasan Hoca, tekrar babanı rahmetle anıyoruz.
Sana özel bir şey olsun mu? Bir kuple.
Tabii tabii tabii.
Bir kuple böyle küçük ama ilahi değil.
Tamam. Gönlünden ne geçiyorsa.
İlahi değil. Doğu Karadeniz'imize hitap eder. Rahmetli nurlar içindeyse Erkan Ocaklı.
Allah rahmet eylesin.
Ezanlar bizim için okunuyor sevgilim. Yapraklar mezarıma dökülüyor sevgilim. Daha çok genç yaşında toprak olmayacaktın. Topraklar mezarıma, yapraklar mezarıma dökülüyor sevgilim.
Ağzına yüreğine sağlık. Değerli izleyiciler, Hasan Hocamız güzel, anlamlı, rahmetli Erkan Ocak'ın o eserini okudu. Tabii kendisi ilahi, vaizdir.
Yani aslında buradaki yani mevzu o eser değil.
Ya anlıyorum, anlıyorum.
Şimdi eski üstadlar o kadar böyle yaptığı işe önem veriyormuş ki o nameler, o ki hani keriz diyorsa müzikte.
Zaten o şarkılar çok önemli. Tabii, tabii, tabii.
O işin hakkını veren üstadları dinleyerek biz bugünlere geldik abi.
Yani, evet. Tabii anne baba farklı. Ben de her ikisinin rahmetli oldu.
Nurlar içinde yatsınlar.
Amin. Kalbimizde yaşıyor. Bu Ama babalarımız önce gidecek ama evlat da, yani bu ölümün yaşlısı genci diye özel bir şey yok.
Amin.
O gün vadede olduğu zaman önemli olan
Araf suresi 34. ayet. Ecel vakti geldiği zaman diyor, ne bir saniye ötelenir ne bir saniye geriletilir diyor.
aynen. Sonra da şu ilahi de alayım senden o zaman güzel bir şey olsun. Geçen Bahar hocamızı da ilahi okuttuk. Kısa kısa bir ilahi alalım, reklama girmezdi.
Ne diyelim? Hangisini okuyalım?
Hangisi gönlünden geçiyor?
Ey Allah'ım beni senden ayırma. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Sararıp soldum döndüm ben hazana. Sararıp soldum döndüm ben hazana. İlahi hazanı daldan ayırma. İlahi hazanı daldan ayırma.
Eyvallah, ağzına yüreğine sağlık.
Allah razı olsun Miraç abicim. Ben çok mutlu oldum böyle tevafuken.
Eyvallah.
Ha bu arada hani diyor ya, kişi bildiğini aktarmakla mükelleftir. Tevafuk ne demek abi? Şimdi tesadüf yoktur. Hani o teoriciler var ya, hani dünya kendi kendine yaratıldı diyenlerin teorisi o.
Aynen. Evet.
Tesadüf yok. Tevafuk. Yani tevafuk karşılaştırma demek. Bunu da yapan Cenab-ı Rabbül Alemin.
Aynen. Hasan Hocam burada amcalar, dayılar sağ var mı ya? Onları da soralım ya. Amcalar, dayılar.
Var. Benim annemler 16 kardeş abi.
16 yaşmış.
Tabii annemler 14 kız, 2 erkek.
Oo. Eski insanlar cesur. Şimdi gençler fazla çocuk yapmıyor.
Ama
Değil mi Hasan Hocam?
aynen öyle ama cesurluktan ziyade evladın kızı da bir, erkeği de bir.
He. Tabii tabii tabii.
Onun için Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. Yani erkek olmak çok önemli değil.
Amin amin.
Yani bizim Doğu Karadeniz'de bu var ya.
Ha, o doğru.
Ama işte
Kız daha farklı benim gözümde. Erkek ama kız.
kesinlikle Allah eksiklerini vermesin abi.
Aynen.
Çok.
Hasan Hocam buradan son olarak seni izleyenlere, tanıdık eş dost akrabaya Facebook sayfalarında da senin Ne diyorsun?
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Allah razı olsun. Hani böyle çok güzel mikrofon uzattın. Selamlarımızı hep yollarız. Ama ben esas hani bu izleyici değerli dostlarımıza, değerli sizin takipçilerine abi tek bir şey söylemek istiyorum. Bu ahir zamanda abi çok zor bir durumdayız. Yani öyle böyle değil.
Aynen.
Hani tabiri caizse bir new dediğimiz kavram var ya, çıplaklık. Allah bunları muhafaza eylesin. Allah herkesin evladını onlara bağışlasın.
Aynen.
Mümkün olduğunca sahip çıksınlar abi.
Aynen.
Çok zor bir zamandayız.
Dur, ortamı görüyorsun.
Önemli olan bu. Yani özel muhafazakar dediğimiz hani bizim hani amiyane tabirle başı kapalı ailelerimiz var ya bizim.
Eyvallah. Aynen. Evet.
Hani onlar daha çok hani muhafazakar dediğimiz aileler bile
Tabii ya, Müslümanlık kurallarına göre hareket etmemiz lazım.
yani daha çok dikkat edeceğiz abi. Yani mevzu bu yani.
Eyvallah. Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek.
Değerli izleyiciler, yani İstanbul Gazi Osman Paşa'dan gerçekleştirdik. Değerli hocamızla bu güzel hoş sohbeti yaptık. Tesadüf.
Bizi takip etmek isteyenler olursa Hasan Işık İlahi Sanatçısı.
Evet, evet. O Hasan hocamızı takip edin. Selamlar, sevgiler. Kameraya bir yakışıklı salla hocam. Teşekkür ederiz. Eyvallah.